Kasım ayımızın beşinci birleşimini açmak üzere sizleri yerlerinize davet ediyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Size sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. beş.
Hukuk ve Avrupa Birliği Dış İlişkiler Komisyonu'na, Hukuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Uygundur. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yedi.
İmar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Uygundur. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
yetmiş dönümden fazla bir arazisi var.
Bize Plan Bütçe Komisyonu'na teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evvelsi gün gerçekten hepimizi çok üzen bir haber aldık. Güzelbahçe Belediye Başkanımızın değerli evladı, oğlu maalesef çok şanssız ve elim bir şekilde yaşamını kaybetti. Onun büyük üzüntüsü içerisindeyiz. Genç yaşta, üç yaşında bir çocuğu olan kardeşimizdi. Hepimizin yakından tanıdığı bir arkadaşımızdı. Yani genç yaşta ölümün hakikaten tarifi olmuyor insanda yarattığı. Yani Allah kimsenin başına vermesin ve tüm sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyoruz. Urla Belediye Başkanımız dedesini kaybetmiş. Urla Belediye Başkanımıza da başsağlığı diliyorum. Kordon'da biz aslında daha kalıcı bir düzenleme yapmak istiyoruz ama Koruma Kurulu şu anda onun için şey yapmadı, onay vermedi. Geçici çözüm yöntemi olarak o aslında zemin seviyesinden altmış santim daha yukarıda olan o sete izin verdi. O kaldırılabilir, kaldırılmasına bir sorun yok. Amacımız kalıcı düzenlemeyi yaparken onu da kaldırmak olacak ama yani gerçekten hiç kimseye zararı olmayacak. E, çevresindeki peyzaj düzenlemesiyle de aslında insanların kullanımı açısından avantajları olan bir uygulama şu andaki. E, ama geçici. Bir belediye başkanımız işte yere sigara, sigara izmariti atmaya bilmem on beş bin lira mı ne para cezası vereceğiz falan diye bir karar vermiş ama Yani belediye ile ilgili hukuki konuları biraz bilenler, bilmeyip de bilenlere danışanlar şunu söylüyorlar ki e, kafanıza göre böyle ceza belirleyemezsiniz
O her gelişini yaptı canım onu.
Tabii.
insanlara. Yani bunların hepsi kanunda, mevzuatta belirli. Bizim de e, yetkimiz sınırlı. Haklısınız ama bunları eğitimle aşabileceğimizi düşünüyorum. Yani birbirimize iyi davranışları tavsiye ederek. Bütün bunların hepsinin arkasında şu var, yani aidiyet hissi. Yani bu şehir Kemeraltısıyla, kordonuyla, sokağıyla, Kadife Kalesi'yle, en ücra köşesiyle, hani hepimizin ortak değeri, ortak malı. Biziz sahibi yani. Bütün İzmirliler buraların sahibi. Dolayısıyla nasıl evinizin ortasına çöp atmıyorsanız, sokağa da zaten sahip olduğunuz bu yere de atmamanız gerekiyor. Bunu bilinç olarak yaymamız lazım. Ee, ama alışkanlık edinmiş vatandaşlarımız var. Ee, yani normal kanuni sınırlarda ceza uygulamalar yapılabilir. Biz hani kimseye ceza verelim diye uğraşmıyoruz ama e, belli bir noktadan sonra e, biraz daha böyle e, cezalarla caydırıcı olmaya çalışmak lazım. Ama cezalar yüksek değil. Hakikaten e, tüm öğretmenlerimizin hakkı ödenmez hiçbirinin, ama bizim böyle ailemize de aynı zamanda e, bu mesleği yapan birileri olunca çok daha iyi biliyorsunuz ne kadar cefakarca bir iş olduğunu. Çok teşekkür ediyorum bu hatırlatmanız için. Ee, bugün yirmi iki ayın iki gün sonra, yani yarın da bir etkinlik var, pazar günü de olacak. Ee, şimdiden ben de tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sağ olun, var olun. Sebep olan kendileri, kendileri düzeltmeleri gerekirken düzeltmiyorlar. Bir de üstüne üstlük bizim gibi ülkelerin e, üzerinden şey yapmaya çalışıyorlar. Ee, bunun üzerinden de para kazanmaya çalışıyor. İnanamadım ya, inanamıyorum. Bakın elektrikli araba böyledir. Çok seviniyoruz Çinliler burada elektrikli arabaya yatırım yapıyor diye. Ya çok özür dilerim, bakın bir şey söyleyeyim. Milletimiz Allah aşkına kendine gelsin. Siyasetçilerimiz başta, bu ülkeyi yönetenler başta, herkes kendine gelsin. Ya biz ne zaman onun bunun e, araba fabrikasını burada yaptıracağız diye sevineceğiz, göbek atıyor. Yani ne zaman bundan kurtulacağız bu yanlış anlayıştan? Nerede bizim ulusal politikamız? Nerede bizim milli ekonomimiz? Ne oldu bu ülkeye? Hakikaten bu soruyu sormak istiyorum yani. Hiç mi insanlar düşünmüyorlar? Çinliler burada yatırım yapıyor. beş bin tane de Çinli işçi olarak getirip orada bir Çin kasabası kuracaklarmış, orada çalıştıracaklarmış diye çok seviniyoruz. Neden elektrikli araba yapacaklar? Bizimkileri işçi olarak çalıştıracaklar diye.
Bu ülke kendi fabrikalarını, kendi tesislerini ona buna sattı ve öldürdü. Öldürdü yani. Milli ekonominin şeyinin dışına çıktık yani. Bundan vazgeçmemiz lazım. Yoksa biz bu sefaletten kurtulamayız. Ve bu işin partisi yok. Partisi yok. Hiç kimse bunu savunmasın. Hiç kimse bana yabancıların Türkiye'de yapacağı yatırımları bizi kurtaracağını söylemesin. Yok böyle dünya. Türkiye önce kendine yeten ülke olacak. Ona buna bağımlı olmayacak. Ondan sonra da kendi gücüyle büyüyen bir ülke olacak. Bizim insanlarımız bunu yapar.